Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pirinç unu maskesi yapacağız. Bunu genelde Koreliler çok kullanıyor. Araştırdığınızda siz de göreceksiniz. Ciltleri o yüzden tabak gibi, böyle pürüzsüz porselen gibi. Şimdi ben size malzemelerimden bahsedeyim. Ondan bahsederken de hem de biraz faydalarından bahsedelim. Bir tatlı kaşığı pirinç unu, 3 damla limon suyu, 1 fincan süt. Bu malzeme yeterli bunun için. Evinizde eğer pirinç unu yoksa pirinci suda haşlayıp lapa haline getirip bunu yapabilirsiniz. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar pirinç unumu alıyorum. Şundan 3 damla kadar. Hatta böyle çok olur. Ayarı kaçmasın. 2, 3. Tamam. Sütün hepsi zaten girecek. Şimdi bunları iyicene karıştıralım. Ayrıca evinizde pirinci lapa yapmak istemezseniz pirincin suyu da yeterli bunun için. Cildinizin hem rengini açar bu pirinç maskesi, hem de lekenizininkini de açar, lekeleri de giderir. Yani koyu lekeleriniz varsa güneş lekesine de iyi gelir bu. Şimdi bunu haftada 2 kez yapacaksınız. Yüzünüzde 15 dakika bekletmeniz yeterli. Ben bunu iyicene hem topak topak olmadan karıştırayım hem de size biraz bahsedeyim. Şimdi pirinçte potasyum, B1, B2 vitamini olduğu için cildimiz için çok faydalı. Hem yaşlanmayı da geciktiriyor. Kan dolaşımını da hızlandırıyor eğer düzenli yaparsanız tabii ki de. Kırışıklıkları da yok eder. Gözeneklerin sıkılaşmasını da sağlıyor. Eğer gözenekleriniz geniş ve böyle çok belli oluyorsa bunu kullanabilirsiniz makyaj öncesi. Kıvamı bu şekilde böyle gösterelim. Eğer katı olmasını istiyorsanız pirinç ununu biraz daha fazla ilave edip kullanabilirsiniz. Şimdi benim genelde elimin üstünde var güneş lekesi. Zaten yaz da geliyor. Çok gerekli olacak bu maske bizlere. Bazı insanların da bu ağız tarafında çok güneş lekesi falan oluyor. Bu da ona iyi gelir. 10-15 dakika kadar bekletmeniz yeterli. Böyle iyicene. Zaten hemen cilt emiyor. Ben de şimdi 15 dakika kadar bekletip size göstereceğim.
Kızlar, sol elime denemiştim maskeyi. Farkı görüyorsunuz değil mi? Sağ elim hem kızarık hem de böyle lekeler belli ama sol elimde öyle değil. Hem beyaz, böyle göstereyim hatta, hem de daha nemli, pürüzsüz duruyor. Bu makyaj öncesi bile yapılabilecek en güzel maskelerden biri denebilir yani. Ben çok beğendim, memnun kaldım. Elime onunla zaten pirinç suyu da, yani pirinç unu olsun, pirinç suyu fark etmez. Zaten ten açma özelliği de var. Bunu beğeneceğinize kesinlikle inanıyorum. Deneyin, yoruma yazın. Takıldığınız bir şey olursa yardımcı olurum size kesinlikle. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.